Sezer Sezin, doğum adıyla Mesrur Sezer, yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda İstanbul Eyüp Sultan'da dünyaya gelmiş, yirmi Temmuz iki bin on yedide İstanbul'da hayata veda etmiş etkileyici bir Türk sinema ve tiyatro sanatçısıdır. Genç yaşta Eminönü Halkevi'nde sahneye çıkarak başladığı tiyatro yaşamında ilk film deneyimi bin dokuz yüz kırk dört yapımı Hürriyet Apartmanı ile geldi. bin dokuz yüz kırk sekizde Damga filmindeki başrolüyle dikkat çekti. bin dokuz yüz kırk dokuz yapımı Vurun Kahpeye, Türk sinemasında dönüm noktasına işaret etti. bin dokuz yüz altmış yılında Metin Erksan'ın yönettiği ve kendisiyle özdeşleşen Şoför Nebahat karakteriyle tanındı. Bu film sonrası iki devam filmi çekildi ve karakter unutulmaz oldu. bin dokuz yüz altmış iki yapımı Üç Tekerlekli Bisiklet ile bin dokuz yüz altmış beş İzmir Film Festivali'nde en başarılı kadın oyuncu ödülünü kazandı. Ayrıca bin dokuz yüz elli beşte de Film Dostları Derneği tarafından ödüllendirildi. Sanat dünyasındaki uzun yıllara yayılan çalışmaları nedeniyle Antalya Altın Portakal, İstanbul Film Festivali Jüri Onur Ödülü ve Bursa İpek Yolu Film Festivali Sinema Onur Ödülü gibi prestijli başarılarla onurlandırıldı. İlk evliliğini senarist Kenan Artun'la bin dokuz yüz elli iki ile bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında yaptı, İki çocukları oldu. İkinci evliliğini tiyatrocu Üner İlsever ile gerçekleştirdi. seksen yedi yaşında hayata veda eden Sezin, Feriköy Mezarlığı'na defnedilmiştir.